Atıyor. Sen başla ultiye.
Atayım mı ultiyi?
Başla. Hadi oğlum 7 Olax 7. What the fuck man? O neydi be?
My hands are shaking, but I'm still shooting. And I'm still getting the headshots. It's like boom, headshot, boom, headshot.
Headshot. Headshot. 3 attım. Hadi.
Nope.
Ya bırak.
Ne için olmadı?
At. Go. Hadi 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 hadi. Hayır hayır, elinde gitmesin. Of of. Of. What the fuck? Yayın abi. Uf. Hadi Burak, hadi Burak, hadi Burak, Burak. Ben çıktım, ben çıktım. Merhaba arkadaşlar, ben karşınızdaki KFCEatbox. Bugün sizlere orta koridorda Ryze oynayacak ve aslında bu yani Ryze jungle'ımız vardı, bir de Ryze dedim bir de oynayın. Hem de bu arada burada jungle'da Nunu'yu aldırdık. Ryze'da Nunu'nun ulti kombosunu yapmaya çalışacak. Umarım hayaller hayatlar olmaz. Yapabilirik diye düşünüyorum. Şimdi de gene klasik inmade'imize gidiyoruz abi. Lol, nice nice. Arkadaşlar öncelikle E'yi açtık. Bu son zamanlar E nerflenmiş diye, yani cooldown düşmüş, az fazlalaşmış diye.
Tamam Mersin.
Farm kaçırdık. O yüzden E'yi fulllemeye başladılar ama benim her zamanki tavsiyem bunu ki gidemeyecek probu isen de baktım. Q'ya ilk başlarda 2 level falan verin. Ya 1-2 level verin buna ki vursun yani. Q çünkü bütün kombosu. Bildiğiniz gibi E ile minyon öldürdüğünüzde ya da iki defa E attığınız zaman böyle E ile minyon öldürdüğünüzde patlıyor, yanına sıçrıyor. Eğer iki defa E atarsanız gene etrafına sıçrıyor arkadaşlar.
Tiza Blue'mu çalmış.
Her E ile W Q'nuzu resetliyor.
Bana geldi.
Bu da bilginiz dahilinde olsun. Hay anasını avradını.
Zinza geldi Uğur çık.
Abi bariyeri aldı ya.
Kuleye vuralım mı biraz?
Dön.
Hayır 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 hayır, ölmem ölmem ölmem. Nice. Ananı avradını. Hadi oğlum kaçarsın. Hadi oğlum.
Flash gelmişti.
Al bunu da ağzına. Vay yedi de onu. Adam olarak. Zizo'yu öldürebilir miyim sence?
Bilmem.
Yo ölmedi. Tamamdır. Burak şu adama da vursana.
Dive'lama sakın Uğur.
Ya ben şeye gidiyorum, Rıza'ya gidiyorum.
Gel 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 gel.
Tamam ultim var, ultim var, ultim var, ultim var, bekle.
Nerede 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 nerede? Dur.
Olmaz.
Dur.
Dur. Gireriz, niye olmasın? Bekle.
Gelsinler.
Dur, Miss Fortune gelecek birazdan.
Gözükme sakın ha, hiç büyü atma. Alma kuleyi. Dur. Seni kaç saniye sonra patlıyor?
Başına gelsin.
Kaç saniye sonra patlar?
Atayım mı ultiyi?
3 3 3 3.
Tamam. Önce o zaman sen at. Bak sen attıktan sonra ben atıyorum. Bekle, gel şuraya.
Tamam.
Köşeye gel.
Tamam.
At ultini.
Hemen basman lazım. 1 2 3.
Ben gittim oğlum.
Hadi be ama Miss
Patladı lan.
Siktir.
Fortune'a güzel oturttuk. Nice. Ben orada efekt gözükmüyor ama.
Ha efekti yok, daha kötü o işte.
Aynen o daha kötüymüş. Efekti gözükmüyor.
Daha kötü o.
Bir baktım Miss Fortune vurmadı zannettim. Miss Fortune canı bir baktım kaybolmuş bildiğin. Nice nice.
Patladı patladı sanki.
Vay.
Baba Zinzo'ya bak, büyümüş de bizim ormana geliyormuş. Lan lan at flash'ını şuradan. Baba baba inada bak, inat inat.
Mert seni yalnız bırakıyorum, kesemezler zaten.
Onu da alamam o zaman.
Bırak <laughs> bırak adamı sal gitsin lan.
Mert gel bize gel.
Sal vallahi sal. Bırak bırak gitsin. Bırak elleme. Bırak. Yazıktır hayvan adama.
Oğlum ben olsam salırdım, geri dönüp ölürdüm ha.
Hadi.
Geliyorum Mert bana doğru ya.
Bak bak bak. Orada Tokyo Drift müziği girecek. Adama nasıl giriyorum ama adamı tokatlarız oğlum. Ben atıyorum ya. Attım. <laughs> Zavallılar bak neye uğradıklarını şaşırdılar. Güzel güzel. <laughs>
<laughs> Adamlar kaçıyor.
Barış ulti var mı? Ulti var mı?
Var da ben öldüm.
Ölme ama. Ölme ama.
Nasıl ben Maalesef.
Lan birisi bana şeye de atsın.
Bana gel bana gel.
Ya oğlum sen nereye gittin Uğur, beni bu adamla baş başa bıraktın. Attım. Go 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 go. Boom. Aga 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 aga. <laughs> Çok iyi. Hello.
Surprise, motherfucker.
<laughs> Oğlum ya. Size üzülüyorum.
Yok ki ultim.
Ananın nikahı. Epe nereye kaçıyorsun ya? Gel lan buraya. Kardeş şurada bir plays yapacağız. Buna acı çektirin lan buna. Oha oğlum dur dur sakin sakin. Gel buraya.
Zinza.
Kardeşim. Ne haber? Bak bu sefer akıllı çocuk. Flash'ını attı hemen.
Yazık Soraka'ya ya.
Abi E attın.
Ay buna yardım. Staklarım gitti Barış.
Kardeş şunu yavaşlat. Yer onu. Wow wow wow.
Thank God that the brothers on the rise now.
Attım ben.
Endless celebrations all in my house.
Aç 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 patlat.
Levitating now, I'm super duper.
Wow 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 wow. <laughs>
Time in while you always yelling time out. F it, quit it, cause I know I'm coming with it. You were sitting, you were wishing I was handling my business. Yeah. Now I got the ball like Harry Potter playing Quidditch.
Zavallı. Bye bye. Ye onu. Tuttum. Neredesin Burak?
Ben girmedim, ben girmedim, ben girmedim ulti anlamam için.
<laughs>
Ultinin için dedim ben ama saymadı.
Burak ne yapan ya?
Nasıl saymadı lan?
Seni keseyim artık, sen abarttın ya.
Barış bak kaç saattir olmaz, canım sıkılıyor ha.
Tamam bir daha deneyelim.
Kardeş.
Çık geri çık.
Kardeş sen nasıl yapamadın? Ben onu çok da güzel yerdeydi yani.
<laughs> Bırak bırak bırak. <laughs> Geri gel geri gel geri gel. Lan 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 lan.
Baba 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 barona girdiler.
Tam bizlik tam bizlik. Bırak bırak.
Koş koş bırak barona.
Tamam.
Bırak bırak bırak.
Koş koş.
2 1 aç dur ultimi bekleyin de basabilirik.
Atıyorum. Attım.
Koş.
Ya oğlum ya. Lan nereye kaçıyorsunuz hemen? Lan niye flash atıyorsun?
1503 vurdum barona.
Kaç vurdun?
1503.
Ben şunu yakalayacağım ya. Dur. Koş oğlum koş koş koş.
Yaklaş bana yaklaş.
Koş. Ye onu. Vay shield'imi sildi lan. İyi ki de shield'i açmışım bak. Ver bana shield, ver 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 ver. Gel bir daha ver. Oğlum ben shield adamıyım lan. Girdim.
Basabilirik.
Go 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 go. 7 Olax. Olax 7.
7.
Hadi be.
Hadi be.
Flash attı pezevenk. Bana bunu kesme kesme kesme.
Baba baba kim geldi?
Bırak onu bırak onu bırak onu. Çocuğu bırak. Zinzao'ya bırak.
Bırakın oğlum.
Kovalıyorlar bizi.
Lan ben nereye geldim?
Abi aa.
Ne yapıyorsun? Zinzao'ya yazsan oğlum biz sana acıdık sen bize ne yapıyorsun diye. Lan ne yapıyorsun lan sen?
Gel lan buraya.
İlla bunu mu atayım ağzınıza? Ha? İlla sizi böyle tokatlayayım mı? Lan oğlum.
Barış kesme adamları, kesme
Tokatlayalım.
Dur dur.
kesme. Barış bırak.
Acıma yetime. Çıldırdı çıldırdı KFC çıldırdı.
Hayır. Neyse isteyerek yaptım, isteyerek yaptım.
Al işte al. Al.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
İtem alamadım ne yapayım amk yazdı sana. Ne alaka? Ne alaka lan? Seni 10 kere 10 kere saldık.
Saçmalama oğlum, saçmalama.
Sen geldin bizim Nunu'yu direkt canına kıyıyorsun.
Öldüm bilerek.
Attım ultiyi attım. Yer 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 yer. Güzel.
Ölmedi lan.
Bu ölmedi ama.
Ölmedi oğlum.
Buna
Oha lan yok oldu.
biz yanlış kişiye attık galiba ultiyi ya.
Bormo var lan sonra kartın
Oğlum sonra var mı var lan?
Warmog ne amk?
Bormo.
Solaris'i var, Warmog'u var, 40p ne kasıyor oğlum bu MR zaten full MR adam. Adama dokunan zararlı çıkıyor.
<laughs>
Oğlum 1000 AP'm var lan. 1000 1000.
Gel gel Barış gel.
Geldim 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 geldim. Atıyor. Sen başla ultiye.
Atayım ultiyi.
Başla. Hadi oğlum 7 Olax 7. What the fuck man? O neydi be? Dedirtmem.
Dönme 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 dönme.
989 AP dedirtmem.
Kaç kaç. Kaç sattı Barış kaç.
1050 AP.
Of be Barış.
1050 AP. Kardeş olmaz. 1050 AP. Unutma. <laughs>
Tamam gel.
Attım.
Hadi yetişmedi mi?
Olmadı erken patladı, erken patladı.
Oyunu bitirirler ha. Oyunu bitirirler ha.
Oyunu bitirirler yapmayın, oyunu bitirirler yapma.
Kesersin kesersin dön kesersin onu.
Lan sen kime yapıyorsun lan?
Ölme.
Kardeş ben yaptığımda ben demeyecek tam vaktini neyse bir daha ayarlarız şimdi dur. Bekle.
Yapabilirik, yapabilirik.
Mert öldü.
Bekle. Attım.
Olmadı.
Nope.
Öldük be Burak.
Silence ediniz.
Öldük be Burak.
Bitti oyun.
Silence. Tamam da Silence'ın patlatması lazım onu.
Burak. Silence niye yedi? Silence yiyince olmuyor mu yani?
Silence'ın patlatması lazım onu.
Zinzao'ya bir acıdık, adama bak. Canımıza girmeye çalışıyor. Bak bak Zinzao'ya bak.
Hayır zaten birileri bitse biterdi, çoktan biterdi yani.
Ya ne gerek var oğlum? Attım. Yer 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 yer. Yer yedi be. Oğlum bu ne vuruyor ya?
Hadi hadi vaktidir.
Kadimleri varken kazanamayız fight'ı.
Ateş at ultiyi.
Vaktidir Barış.
At ultiyi. Yediler ya. Hadi.
Çıktılar çıktılar çıktılar.
Çıktılar.
Bir saatlik oyuna iz yazmasından zaten.
Kardeş. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yapacak bir şey yok. Ama güzel bir videoydu. Biz eğlendik. Bu oyunu arada bir eğlencesini oynamak istiyoruz. Ha, biz hep eğlencesini oynuyoruz da işte böyle Miss Fortune gibi gerizekler yapacak bir şey yok. Atılan hasarlarda zaten hayvan gibi vurmuşuz. Ben bu Miss Fortune'u reportluyorum ama ya.
Miss Fortune ve Soraka.
Reportladım.
Kimle?
Miss Fortune ve Soraka.
Ya bunlar lafını dağıttılar, küfürünü ettiler. Invade, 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 invade. Bu sefer bottan gidiyor invade'e. Herkes artık fark ediyor buradan olduğunu. Go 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 go. At at at. Tamamdır. Tamamdır. Bir de bak 1.40'da direkt buraya baskın atıyoruz, tamam mı?
Bir şey çıkmasa buradan çok güleceğim.
Invade taktik artık 5. Aha gir bunu, gir buna. Bitti. Nasıl taktik? Gel abi şimdi bunu alalım. Bir dakika. Otomatik kullanacağım.
Beyni döndü çocuğu.
Orada olduğumuzu anlamadılar bile, anladın? Diğer tarafta beklediler. Bunlar ne ara biz oraya geçtik? Beyinleri yandı bir an.
Ben dönüyorum, ben dönüyorum.
Cancığımızı çekelim. Şimdi taktiği değiştik. Ryze, ben demeyecek Ryze oynadım.
Aa, nerede?
Şimdi taktiği değişip aga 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 aga. Lan!
Diyorum.
<laughs> Atıp atıp kaçıyorum ya. Güzel. Bir tane vur. Nice. Bekle bekle, onu da alırız. Onu da alırız. Onu da alırız. Lan ölüyorum ben, ölüyorum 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 ölüyorum.
Şifam var.
Milyondan can çekeceğim. Öldürün onu. Aslanım. Takım takım oyuncu ya.
Mouse gitti.
Hayır. Return return. Aga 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 aga. Abi çok iyiyiz. Poppy'yi yakalarık. Aga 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 aga. Burak Thunder patlayacak ona. Burak ananı avradını ölürsen var ya. Burak, Burak kes şunu Burak. Burak kes onu. Ananı av.
Exhaust yedim lan, exhaust yedim.
Bak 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 bak. Vur. Give my fucking. Tamamdır. Hop. Al bunu, al bunu, al bunu. Al bunu mahalleye. Ya. Al al bunu, al bunu, al bunu, al bunu, al. Ver bana bunu, ver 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 ver. Oğlum niye az can çekiyor? Hop. Vay gördün mü? Bak bak. Arkadaşlar bunlar hep O birisi çalıyordu da onu kısarsam canına geleceğim onun. Bas. Bastım şuraya, at şuraya. At şuraya. Patla. Ne oldu Burak?
Aa.
Burak ne yaptın?
Ben bir şey yapmadım. Aynı anda bastık.
Ne aynı anda bastık? Emin misin sen 3 saniye olduğuna? 2 saniye olduğuna.
Benim 2 saniye dedim ya. O yüzden bastım. Hı. Peki aynı anda basacak.
Ya Burak ya.
Aynı anda, aynı anda.
Aynı anda dediğin.
Aynı anda basalım dedim.
Ben kardeş. Ya Burak. Mis gibi double kill gitti orada var ya. Ben şunu alayım.
Bak Ryze en fazla 1750 birim uzaklıktaki bir konuma geçit açar. 2 saniyenin ardından geçidin yakınındaki bütün dostlar birimler hedef konumuna ışınlanır.
Yani Türkçesi 2 saniye.
2 saniye.
O zaman ben attığım anda senin ulti atman lazım Burak. Attığım anda direkt. Bir saniyecik bir fark var, o da gittiğimizde patlar. Silent King geliyor. Silent King, Silent King. Galiba ward var orada.
Benim buraya pushlarım lazım böyle.
Hızlan hızlan hızlan. Verdim hız. Dur şunu kayıtlayayım hemen. Doşlayayım. W benim hız değerini de arttırıyor.
Farm alayım da 6 olayım.
Aynen 6 ol.
6'yım.
14 saniye ultim geliyor Burak.
Benim 28 saniye.
Ben base atıyorum Burak o zaman. Dur. Yanlış lan. Şunu alacağız. Ne kassam ki? Ne kassam? Dur ya. Aynen aynen. Mantıklı bence şu build. Şöyle. Maviciğimi de alayım. Atma şu yağmuru kafama ne mis karısı. Lan you are Ramon botun haline.
Aa öldüm.
<laughs> Abi lig çok yaratıcı değil mi? Batu Kral ne? Aslanım. Hayır. Tamamdır. Aldık bunu. Ya ultini niye kaçtı ki? Gir buna, gir buna, gir buna. Flash at, bir şey at Burak. Flash at. Aldım. Tamamıyla kili korumak amaçlı. Lan! Heal at Burak, heal at. Bir şey at. Ghost almışım, kullanmıyorum be Burak. Aslanım benim. Hep istediğim ghost kullanımı buydu ya.
My hands are shaking, but I'm still shooting. And I'm still getting the headshots. It's like boom, headshot, boom, headshot.
Boom, headshot. Boom, headshot. Affetmek yok ya benim kitabımda.
Geldim ben de
Smite'da çalar mıyım? Hadi be. Uf, affetmedim ya.
Logo.
Hadi.
Nope.
Ya Burak.
Ne o ne için olmadı?
Burak geciktin ya.
Hayır, aynı anda bastım. 3 dediğim anda bastım.
Var ya ultiyi de çok güzel atmıştım ha.
Ben 3 dediğim zaman tamam mı? Atmıştım zaten.
Geri çık, geri çık.
Flash'a vuruyor, flash'a vuruyor, flash heal at, heal at. Abi adam flash'a vurdu yani ha. Tamam sen at, ondan sonra ben.
1 1 2 3.
Attım, attım. Vallahi attım bu sefer. Hayır. Uf. Güzel yedi o, güzel yedi. Buna da, buna da. Hayır. Ha, kurtuldum. Tamam ben base atıyorum. Hadi hadi hadi. Hayır Burak biraz daha sala atacaktın. Burak biraz daha sala atacaktın. Fuck.
Çok korkulular.
Orada Quadra vardı hayvan.
Hayır.
Orada Quadra vardı.
Çok korkulular ama kendileri.
Cooldown'u %40 yaptım.
Silent King. Tek yedi. At beni eve, at beni eve. Eve at beni. Aslanım. At sen, at sen. Şuraya at. Şuraya. Hadi oğlum, hadi. Aga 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 aga. Yürü yürü yürü. O da öldü, o da öldü, o da öldü. Ben bunu tutarım. Hadi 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 hadi.
Thank God that the brothers on the rise now. Endless celebrations all in my house. Levitating now, I'm super duper fly now. London
Atma atma Burak, atma atma. Ana avradını ben de attım hadi. Nereye gidiyorsun?
time out. If I quit it, cause I know I'm coming with it. You were sitting, you were wishing I was handling my business.
O nereden çıktı? O nereden çıktı abi?
Now
Zavallı çocuk neye uğradığını şaşırdı lan. Abini de bırak Burak.
I got the ball like Harry Potter playing Quidditch, and my buzz is so humongous, you would think that Hagrid's in there.
Hayır Burak. Hayır. Sen misin şey?
Oh man, I'm all that, yeah, I'm all that.
Ya ananın avradını ya. Oğlum ne yapıyorsunuz ya? Lan! Şunu almayın bari ya. Baba baba. Uğur. Yo benim nikahı Uğur. Ne yapıyor bu? Hayır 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 hayır. Ya abi mecaim gitti.
Geri geldi.
Bu arada RTÜK mütük kapatmadı. Ben sessiz sövdüm ya. Gerçekten gittim ve sessiz sövdüm ya. Mecaim gitti Allahsızlar ya. Burak buraya gel, buraya gel. Buraya burada atacaklar. Gel Burak, Burak, Burak. At, go. Hadi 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 hadi. Hayır hayır evde gitmesin. Of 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 of. What the fuck? What the fuck? Elleri de aldım lan. What the fuck? 1199 AP'yi de yaptım. Al sana clickbait. Nasıl?
1090'da bende var.
Sen videocu değilsin Burak. YouTuber değilsin sen. Kendine gel. Ne yapayım ya? 1090 artık fotoğrafını al, kız arkadaşın falan olursa onlara hediye edersin. Hadi hadi. Hadi Timo'yu patlat. Ay, 3.8K. Burak 3.8K vurdum Burak. Geri çık, geri çık. Bitirmeyin oyunu, bitirmeyin.
Lan sıçarım bu Timo'nun mantarlarına.
3.8K. Herhalde en yüksek hasardır ha bu 3.8K.
Nope.
<laughs> Ben de attım. Abi lütfen çarp hepsine, çarp çarp. Aa, yediler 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 yediler. Ananı avradını bırak. Yeter artık lan. Kesin öldü. Ver sana sen ultiyi. Attım vallahi, ben de attım. Yiyin abi. Uf, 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 Hadi be. Burak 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 gireriz o base'e.
Şu an
Burak eş ulti at, eş ulti at. At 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 ultini at. Hadi Burak, hadi Burak, hadi Burak, Burak. Ben çıktım, ben çıktım. Ben çıktım. Hayır.
Düşman olmadı.
Base'de bile double aldık. Arkadaşlar eğer video hoşunuza gidiyorsa, gittiyse bir beğeni atmayı unutmayın. Böyle videoların devamı için de beğenileriniz bizim için çok önemli. Yorumlarda da bu tarz ben istediğiniz kompları, kompozisyonları yazarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla. Bay bay.